Merhaba küçük arkadaşım. Yeni bir kitapla yine birlikteyiz. Kitabımızın ismi Yeşil Aslan. Bakalım Yeşil Aslan bize neler anlatacak. 6 yaşındaki Ugo bir sabah uyanmış ve bir de bakmış ki karnının üzerinde yeşil bir aslan oturuyor. Aslan şişman değilmiş ama pek ufak tefek de sayılmazmış. Tam olması gereken büyüklükteymiş. Rengi ne güzel demiş Ugo. Salatanın rengine benziyor. Boş ver salatayı, geç oldu, giyin ve benimle gel demiş aslan. Ugo giyinmiş. Baştan aşağı kendi başına giyinebiliyormuş. Küçükken yardım almadan giyinmeyi, özellikle de ayakkabılarını bağlamayı asla beceremeyeceğini düşünürmüş. Ama sonradan öğrenmiş. Giyindikten sonra aslanın kuyruğuna tutunmuş. Aslan yumuşacık bir sıçrayışla camdan dışarı atlamış ve denizin ortasında bir adaya konmuş. Kısa bir süreliğine gitmem gerek demiş Yeşil Aslan. Ugo, neden gidiyorsun diye sormuş. Geri dönebilmek için diye cevap vermiş Yeşil Aslan. Beni burada bekle, olur da sıkılırsan kum tanelerini say. Tek başına kalan Ugo, eni 321, boyu 500 adım olan ekmek şeklindeki adanın tüm çevresini dolaşmış. Adanın çevresinin kaç adım olduğunu saymamış. Yavaş yavaş bir tur atmış sadece. Ardından kumsala oturmuş ve kum tanelerini tek tek saymaya başlamış. Bunu yapmak hiç kolay değilmiş ama imkansız da sayılmazmış. Aslan geri döndüğünde Ugo'nun avucunda azıcık kum varmış. İşte geldim, sıkıldın mı? Birazcık diye cevap vermiş Ugo. Ne kadar? Ugo elindeki kumun yere dökülmesine izin vermiş ve işte bu kadar demiş. Rüzgar aslanın yelesini dalgalandırmış. Bir güzel yüzmeye ne dersin Ugo? Ugo ayağa kalkmış ve kendisini dalgaların arasına atmış. Ardından aslan da atlayıp etrafa kocaman köpükler saçmış. Ugo kendisine bakıp olamaz, kıyafetlerimi çıkarmadım demiş. Gözlerini kapamış ve kendisini kuru kıyafetler içinde kumsalda bulmuş. Aslan yanında uzanıyormuş. Bir güzel yüzmeye ne dersin Ugo diye sormuş aslan. Ugo ayağa kalkmış, kıyafetlerini çıkarmış ve denize koşmuş. Akşama dek oynamışlar. Sonunda gökyüzünde ucunda bir denizaltı asılı incecik bir ay belirmiş. Tıpkı bir kanca gibi kıvrılmış kuyruğuyla yavaşça sallanıyormuş. Şöyle demiş Yeşil Aslan. Kumsala koş Ugo, yemek hazır. Ugo kumsala koşmuş ve orada kırmızı portakal suyu, çilekli ve elmalı tart, 7 tane bisküvi ve bir tane de çikolatalı muhallebi bulmuş. Çatal bıçak olmadığı için hepsini elleriyle yemiş. Yiyecekleri eline yüzüne öyle çok bulaştırmış ki bir ayna olsa kendini tanıması herhalde çok zor olurmuş. Ugo çikolatadan kararan kollarını açmış ve dudaklarını yalayarak kıpırdamadan öylece durmuş. 3 uzun ıslık çalarsan Sabun balığı gelir demiş başını pençelerinin arasına almış kumsalda uzanan aslan. Küçüklüğünden beri ıslık çalmayı bilmiyormuş Ugo. Kuzeni Tito gibi ıslık çalmayı asla öğrenemeyeceğini düşünüyormuş. Uzun uzadıya üfleyerek deniyormuş ama sadece rüzgar sesi çıkarmayı becerebiliyormuş. Fakat büyüyünce ıslık çalmayı öğrenmiş. 3 uzun ıslık çalmış. İşte kıyıdan birkaç metre ötede kocaman kırmızı bir balık zıplayıp taklalar atmaya başlamış bile. Denize her dalışında çevresinde kabarıp patlayan köpüklerden bir taç oluşuyormuş. Ugo denize girmiş, onu takip etmiş ve yakalamaya çalışmış. Ama sabun balığı öyle kayganmış ki ellerinden kayıp gidiyormuş. Kimi zaman suyun altında kayboluyormuş. O zaman da Ugo onu bulmak için derine dalıyormuş. Bu sırada yüzü, elleri ve kolları tertemiz olmuş. Karşısında bir ayna olsa bu defa tanıyabilirmiş kendisini. Fakat ayna yokmuş. Ugo kumsala geri dönüp Yeşil Aslan'ın yanına uzanmış. Yarın sabah çiçek avlayacağız demiş aslan. İyi geceler Ugo. Aslan horlamaya başlamış. Ugo başını aslanın yelesine yaslayıp karanlıkta yıldızlara bakmaya koyulmuş ve dalga seslerini dinleyerek uykuya dalmış. Denizaltı ayın ucundan kopmuş. Koskocaman gümüş bir damla sıçratıp plop diye denize düşmüş. Sabah olunca güneş gökyüzünde yükselmiş. Aslan uyanmış, gerinmiş ve nakaratı olmayan bir şarkı söylemeye başlamış. Ugo gözlerini açmış. Bu sabah çiçek avlayacağız değil mi diye sormuş. Evet Ugo demiş aslan. Ama önce korsanlar için heykel dikmek gerek. Ne? Aslan ayağa kalkmış ve küçük bir yarımadanın denize açılan ucuna dek Ugo'ya eşlik etmiş. Burada denizin yıkayıp durduğu geniş, bembeyaz, tebeşir gibi taşlar varmış. Nasıl hoşuna gidiyorsa öyle dur Ugo demiş aslan. Ugo bacaklarını iki yana açıp yumruklarını göğsüne dayayarak savaşçı Okitoki gibi durmuş. Şimdi kımıldama ve sabırlı ol demiş aslan ve taşı yalamaya başlamış. Sonra da bembeyaz olmuş diliyle Ugo'yu ayaklarından başlayarak yalamaya koyulmuş. Oğlanın teni kurudukça sertleşen tebeşire benzeyen bir katmanla yavaş yavaş kaplanmış. Ugo aslanın dilinden gıdıklanıyormuş. Üstündeki beyaz katman da onu gıdıklıyormuş ama sabırla beklemiş. Aslan işini bitirdiğinde Ugo bir heykel gibi olmuş. Aslan kendisinin de her tarafı bembeyaz olana kadar taşların üzerine yuvarlanıp durmuş. Sonra Ugo'nun dizlerinin dibine çömelmiş ve şöyle demiş. Bir saniyecik daha Ugo. Adanın arka tarafından bir yelkenlinin burnu görünmüş. Bir korsan gemisiymiş bu. Derken bir anda güvertedekilerden biri yarımadanın ucunda baştan aşağı bembeyaz ve kıpırtısız duran Ugo'yu ve aslanı fark etmiş.
Gemidekiler şaşkınlık ve hayranlık dolu bakışlarla onlara seslenmiş. Bir düzineden fazla korsan geminin korkuluklarına dayanmış duruyormuş. Ağızları beş karış açık ve hareketsiz gemi adanın ilerisinde sağda kaybolana dek heykelleri izlemişler. Ardından Ugo ile Aslan denize atlamış ve beyaz kabuklarından kurtulmuşlar. Kumsala dönerken Ugo çiçekleri şimdi mi avlayacağız diye sormuş. Tabii demiş Aslan, sen orada ara, ben burada arayacağım. Olur da bir koku alırsam kıpırdamadan dur. Çünkü bu adanın çiçekleri kolayca ürker. Kendi çevrende yavaşça dönerek havayı kokla. Kokunun nereden geldiğini iyice anlayınca çiçekleri rüzgarın çıktığına inandırmak için o yöne doğru kuvvetle üfle. Böylece bir anlığına indirecekler başlarını. Sen de onları koparabileceksin. 20 dakika sonra burada buluşalım. Yeşil Aslan bir pençesiyle kuma bir artı işareti çizmiş. Ugo Aslan'ın söylediği her şeyi harfi harfine yapmış. Muhteşem kokular yayan kırmızı, sarı ve mavi çiçeklerden oluşan bir demetle 20 dakika sonra artı işaretinin olduğu yere dönmüş. O sırada aslan da kendi demetini toplamış. İkisini bir araya getirdiklerinde öyle güçlü bir koku yayılmış ki martılar sarhoş olup gökyüzünde çığlıklar ve taklalar atmaya başlamışlar. Şimdi çiçeklerimiz olduğuna göre onları verecek birini bulmalıyız demiş aslan. Tamam demiş Ugo. Kumsalda yürümeye koyulmuşlar. Yürüye yürüye Ugo'nun daha önce görmediği bir köprüye ulaşmışlar. Denizin üzerinden geçmiş ve yüksek bir volkanın ağzına varmışlar. Ugo ile Aslan köprüden yürüyerek geçmişler. Volkanın ağzına vardıklarında ona şöyle seslenmiş Aslan. Hey hey, çiçeklerimizi ister misin? Volkan derinden gelen nazik bir sesle cevap vermiş. Çok hoşuma gider. Kocaman çiçek buketini volkanın içine atmışlar ve içeriden gökyüzüne mavi bir alev yükselmiş. Alevin ardından turuncu saçları ve palyaço kıyafetiyle bir kız çocuğu dışarı çıkmış ve Ugo'nun elini tutmuş. Aslanın sırtına atlamışlar ve volkanın tepesinden aşağı inmişler. Şehrin merkezinden geçerek Ugo'nun evinin yakınlarında durmuşlar. Kapı açıkmış. İçeri girmişler, merdivenleri çıkmışlar, ellerini yüzlerini yıkamışlar ve yatağa girmişler. Çünkü çok yorgunlarmış. Yeşil Aslan yavaş yavaş buharlaşmış. Ta ki bir yaz bulutu gibi gözden kaybolana dek. Ugo palyaço kıyafetli kızın elini tutarak uyumuş. Kız da uyumuş ama uyurken Ugo'ya öyküler anlatıyormuş. Ugo uykusunda onu dinliyor, gülüyor, örtünün altında ayaklarını kıpırdatıyormuş.
Ugo'nun, Yeşil Aslan'ın, ekmek şeklindeki adanın, sabun balığının, korsanların gördüğü heykellerin, çiçek avının, köprünün, volkanın, palyaço kılıklı kızın öyküsü işte böyle son buluyor. Bu öyküyü size hediye ettim. Umarım hoşunuza gider. Bir başka kitapta tekrar buluşana dek şimdilik hoşça kalın.